Sevgili terazi ve yükselen teraziler, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bu videoda on beş ve otuz bir Ekim aralığında sizleri neler bekliyor, kartlarımızın öngörüleri ve tavsiyeleri neler olacak hep birlikte inceleyeceğiz. <coughs> Pardon. Ben kartlarımı önceden karıştırdım çünkü videomun kesilmesini istemiyorum. Her burç için üç tane kartım var. Ee, bu kartları tek tek değerlendirdikten sonra iki tane e, Lenormand destesinden, iki tane de o en sevdiğiniz o Katina destesinden iki tane de kart işte çekeceğim. E, kolektif bir açılımdır. Kendinize uyanları alıp kabul edin. Uymayanları da sevgiyle evrene iade edin. E, ayrıca da alma verme dengesini e, dengede tutmak için, enerjilerimizin uyuşması için kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve ufak da olsa bir yorum bırakmayı unutmayınız. Şimdi ben tek tek kartlarımı açıp değerlendirmeye başlıyorum. İlk kart kupa altılısı. Şöyle koyayım. İkinci kart mahkeme kartı. Bazılarınız içsel hes- hesaplaşma dönemi gelmiş bazılarınızın. Ya da içsel farkındalığını keşfetme zamanı gelmiş. Üçüncü kartımızın da ölüm kartı. Bazılarınız içsel hesaplaşmayla, içsel bir e, muhakemeyle e, aslında bir e, bitiş yapıp yeni bir başlangıç e, yapabilirler. Bazılarınız geçmişten alacakları sürpriz bir e, haber ya da e, geçmişten birisinden alacağınız küçük bir hediyeyle de mutlu olabilir bazılarınız. Şimdi kartlarımızı tek tek değerlendireceğiz. Her açıdan değerlendireceğiz ama bu aşk, iş, para, genel hepsini değerlendireceğiz. O yüzden bu e, videonun size denk gelmesi aslında tesadüf değil. Almanız gereken bir mesajınız var o yüzden. Ben çünkü hayatta asla tesadüflerin olduğuna inanmayan bir insanım. Şimdi ilk kartımız kupa altılısı. Kupa altılısı bir yönden baktığımızda geçmişe duyulan özlemi bize söyler. Ee, bazen de çocukluk enerjisini ya da e, eski ilişkileri ya da saf duyguları bize anlatır. E, aşk konusunda geçmişten biriyle yeniden bağlantı kurulabilir. E, eski bir aşk yeniden gündeme gelebilir ya da mevcut ilişkinde nostaljik duygular canlanabilir. E, bu kart kalbini ısıtan, e, hatıraları hmm, getirir. Ama aynı zamanda geçmişte takılı kalma uyarısı da verir bize. Bekarsan geçmişte tanıdığın biriyle yolların tekrardan kesişebilir diyor. E, iş hayatında geçmişte e, denediğin ama yarım kalan bir proje ya da fikir ya da hedef e, yeniden gündeme gelebilir. Eski bir e, ekip arkadaşıyla e, tekrardan işbirliği yapmanız mümkün olabilir. Bazılarınız için e, bu kart hmm, eski tecrübelerinizin yeni fırsatlar doğuracağını da söyler bazılarınıza. E, geçmişte yaptığın bir e, yatırımın meyvesini alabilir bazılarınız. Ancak duygusal harcamalardan kaçınmanız gerektiğini, bu dönem para akışında geçmişin etkileri belirleyici de olabilir diyor. Harcamalardan biraz kaçınmanız gerekiyor açıkçası. Bu kart terazi burcuna geçmişi şefkatle kabul et ama orada takılı kalma diyor. Bazı duygulara veda edip sevgiyle ilerlemenin zamanının geldiğini söylüyor. Kart dile gelse size şunu söylerdi. Geçmişi affet çünkü affettiğinde kalbin yeniden nefes alır diyor. Ee, neyse yine değerlendireceğiz ama şimdilik e, kupa altılısı için söyleyeceklerim bu kadar. İkinci kartımız mahkeme kartı. Mahkeme kartı farkındalık, e, içsel uyanış, affetme, yeniden değerlendirme ve de e, ilahi plan anlamına da gelir. E, ilişkinde büyük bir farkındalık e, dönemi başlıyor. Bazılarınıza birbirinizi daha net anlamaya başlayabilirsiniz. E, geçmiş hataları affetme fırsatı e, bulabilirsiniz birbirinizde. E, bekarsan evren seni yeni bir aşka hazırlıyor ama önce eski enerjilerden arınman gerektiğini söylüyor. Bu kart kalbini yeniden doğuşa hazırla diyor size. E, kariyer alanında geçmişte aldığım bir kararın sonuçlarını yaşamaya başlayabilirsiniz. Belki bazılarınız e, iş konusunda, yani işçi mahkemesinden beklediği o güzel haberi bile alabilir açıkçası. Yeni bir yön çizmek, e, geçmiş hatalardan ders almak e, ve yeniden e, yapılanmak için mümkün bir dönem.
Yani bu dönem sizin için aslında her şey mümkün ve de her şey mükemmel olabilir aslında. E, hak ediş e, enerjisi devrede, emek verdiysen ödülünü alacaksın da der. E, maddi konularda bir dönüm e, noktasında olacak bazılarınız. Önceden yaptığım bir harcama ya da e, yatırımın geri dönüşü olabilir. Bu kart aynı zamanda para karmasının artık temizleneceğini de söyler. E, borç alacak ya da tıkanıklıklar her ne varsa hepsi çözülüyor bu dönemde bazılarınız için. Mahkeme kartı sana diyor ki artık e, uyan yani. Uyan. E, eski bir dönemi kapatıp içsel olarak yenilenmeye hazır ol diyor. Çünkü ilahi adalet senin yanında diyor. Karta desem ki dile gel bakayım ne dersin terazilere. Geçmişi yargılama. Bak, geçmişi yargılama. Sadece ondan öğren. Şimdi yeniden doğma zamanın diyor. Yani şu anda şu iki kart o kadar birbirine bağlı ki, yani geçmişe takılıp kaldığınız için ilerlemiyor, e, ilerleyemiyor bazılarınız. O yüzden geçmişi affetmek sizi aslında e, gamsız yapmaz. Geçmişi affetmek sizi tamamen özgürleştirir. Bir kurtulun, sıyrılın artık. Kendi o e, yani kafanızın içindeki o karmaşadan kurtulun. E, kendinizi nasıl hissediyorsanız artık ifade edin. Geçmişten bir cacık olmayacak. Onu söyleyeyim size. Artık geçmişi unutun. Adı üstünde geçmiş. Geçmişte kalmasaydı adı geçmiş denmezdi zaten. O yüzden özgürleşmeye niyet edin bence. Ölüm kartı. Bakın ölüm kartını da anlatayım size. Aslında bu kartların ne kadar birbirlerine e, uyumlu olduklarını şimdi anlayacaksınız. E, ölüm kartının teması şu: sonlanma, dönüşüm, yeniden doğuş ve büyük değişim demek ölüm kartı. Böyle ilk gördüğümüzde hani ölüm aman kötüdür falan diyoruz ya. Ölüm aslında, ölüm kartı aslında e, uyanışı, kendini yeniden fark etmeyi anlatır. Bazı teraziler için bir ilişkinin sonlanması veya e, dönüşmesi anlamına da gelebilir. E, artık seni büyütmeyen bağları e, çözeceksiniz. Ancak bu kart, e, bu kart e, her zaman bitiş değil, bir ilişkinin yeniden doğuşunu da gösterebilir. E, bekarsan eski enerjileri tamamen e, temizleyecek.
Ve de yepyeni bir sayfa açacak bazılarınız. E, kariyerinde büyük bir e, değişim zamanı. Eski bir düzeni bırakma, yeni bir başlangıca adım atma enerjisi söz konusu. E, iş değişikliği, yön değişimi e, veya yepyeni bir kariyer yolu gündeme gelebilir. E, bu dönüşüm seni uzun vadede e, güçlendirecek. E, maddi olarak yeniden e, yapılanma süreci başlayabilir. E, eski gel, e, eski gelir kaynaklarını e, e, yeni fırsatlara çevirebilir bazılarınız. E, bu kart yenilenmek için e, önce eskiyi bırak e, der. E, kayıp sandığın şey aslında dönüşümün bir parçasıydı der. E, ölüm kartı korkulacak e, değil, aslında kutlanacak bir kart. O da neden derseniz çünkü seni e, durağanlıktan kurtarıyor. E, yeni bir enerjiye itiyor sizi. E, bu dönem eski sen bitiyor ve de yeni bir sen açığa çıkacak, yeni bir sen doğacak da diyebilirim açıkçası. E, bu kart böyle dile gelsin, size bir mesaj versin dediğimde bırak gitsin çünkü her son bir başlangıcın habercisidir der size. E, genel olarak şöyle üç karta bir baktığımızda Terazi burcuna e, bu dönem senin için büyük bir farkındalık ve e, yeniden doğuş zamanı. Kupa altılısı geçmişi hatırlatıyor. Mahkeme seni e, uyandırıyor. Ölüm kartı ise yepyeni bir sayfa açıyor sana. E, Ekim sonunda duygusal ve ruhsal olarak tamamen başka bir noktada olacak bazı teraziler. Ama kartların uyarıları çok netti size ve de kartların birbiriyle olan uyumları da çok güzeldi. Geçmişi affet dedi. Artık e, kendi içsel ve de kafandaki o e, yargılamayı, sorgulamayı artık bırak. E, biten bitsin, giden gitsin. Sen artık yoluna bak. E, artık hani sizi mutlu etmeyen bir e, iş mi? Bırakın gitsin. Ya da sizi mutlu etmeyen bir ilişki mi? Bırakın gitsin. Çünkü evren sizi zaten destekliyor. Evren size e, her bitişin ardından e, yeni bir doğuş, yeni bir e, enerji, yeni bir sen başlayacak diyor. Yani kartlarınız çok güzel çıktı açıkçası. Kartların söylediklerini dikkate alın derim. E, Lenormand destesinden bakacağız şimdi. Lenormand destesinden bakalım bakalım bizlere neler söyleyecek. Lenormand destesi bu kartlardan sonra bakalım kartlarımızı nasıl destekleyecek, onlara bakacağız.
Kimileriniz geçmişten e, sürpriz bir hediye alabilir ya da sürpriz bir haber alabilir bazılarınız. E, bu alacağınız haberle, e, olumlu haberle, yani güzel bir haberle e, bir kutlama e, yapacak olabilirsiniz. E, bazılarınız e, burada <laughs> ev yazdığı için bir anda aklıma şey geldi. Hani bazılarınız bir ev mahkemesi falan ya da aile bir mahkemesi varsa oradan çok güzel olumlu bir haber alacaklarını da söyleyebilirim. Ya da bir şöyle söyleyeyim, devlet dairesinde işleriniz olabilir. Bazılarınız ev alacak olabilirler ya da şöyle söyleyeyim, yatırım yapacak olabilir bazılarınız. Ve de gayet güzel bir yatırım sizi ileride kazanca çevirir bu yatırımlar. E, kimileriniz bakın gemi çıkmış, bak gördünüz mü? Şimdi kimileriniz hayatlarını değiştirirken kimileriniz ülke de değiştirebilir, kimileriniz iş de değiştirebilir, kimileriniz yeni bir başlangıç için ülke bile değiştirebilir. Ama e, seyahat etmek e, gündeme gelebilir. Bu sadece seyahat anlamında bakmayın. E, içsel e, duygular arasında da e, seyahat e, yapabilir bazılarınız. Ama bir e, yolculuk ya da iş için bir e, yolculuk ya da taşınma söz konusu olabilir bazılarınıza. Ama bu taşınma e, yeni başlangıçları da beraberinde getirebilir, onu söyleyeyim. Bakayım Katina destemizde neler söyleyecek, bizi nasıl destekleyecek, onlara bir bakalım istiyorum. Bu kartları da çok seviyorum. Gerçi bütün kartları çok seviyorum. Enerjileri muhteşem çünkü. Gerçi kartların enerjisinden çok izleyenlerin de enerjisi çok önemli. Hadi bakalım. Artık kendinize gelmeniz lazım. Kendinize olan güveninizi tekrardan e, açığa çıkarmanız lazım. Yani bazılarınız gerçekten çok e, tutarsız e, davranışlarla aslında etrafınızdakileri değil kendinizi yoruyorsunuz. Bunu da söyleyeyim. Ee, bir de geçmişten uzaklaşmak, bakın kupa altılısı geçmiş demekti. Geçmişten uzaklaşmak size aslında büyük bir hediye ya da kendinize verdiğiniz büyük bir ödül olacak bazılarınız için. Bazılarınız bakın ee, çözülmesi gereken artık e, bazı sorunların e, olduğunu ya da sorunlarınızı artık çözmeniz gerektiğini söylüyor. Çünkü kapıları siz kapatıyorsunuz. Hiçbir sorunu çözmeden önünüze bakamazsınız. Halının altını süpürdüğünüz sorunlar daha sonradan önünüze çıkacak. Bunları da belirteyim. Bakalım en sonki kart bize. Bazılarınız e, ilişkilerini tekrardan gözden geçirmeleri gerekiyor. Ee, bazılarınız da şöyle söyleyeyim, artık kendinize yalan söylemeyi, yalan söylemekten vazgeçin. Ee, şöyle söyleyeyim, kendinize dürüst olursanız hayatınız daha güzelleşecek. Ee, eğer ki hayatınızda uzun süredir hayatınızda birisi varsa, e, aranızda büyük bir e, çözülmesi gereken sorun varsa artık bunu çözmeniz gerektiğini söylüyor. Çünkü bazılarınızın e, hayatındaki insan e, yalan söylüyor ve de sizi e, manipüle ediyor da olabilir. Bilginiz olsun. E, çok biliyor, hani e, derler ya e, aslında çok bildiğini iddia eden çok fazla e, yanılır diye. Bir de bir söz <laughs> var, onu da söyleyeyim, siz anlayacaksınız. Ee, çok laf yalansız, çok malda haramsız olmazmış derler ya. <laughs> Siz oradaki e, çok fazla laf diye alın. Onu alın sadece buradakinde. Yani benim söyleyeceklerim bu kadar. Kartlar e, sizlere uyarılarını yaptı. Gerisi her şey sizin elinizde. Yani dikkat edin, her şeye dikkat edin, her şeyi gözden geçirin. Ee, sizin çabanız olmadan, bakın sizin çabanız olmadan hiçbir yere kımıldayamazsınız. Sadece anı e, yaşar, öyle gidersiniz. O yüzden sorunlarınızı çözmeden, halının altından çıkarmadan e, yolunuza bakamazsınız. Neyse, huzurla kalın, sağlıkla kalın, aşkla kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok öpüyorum. Sevgiyle kucaklıyorum efendim. Görüşürüz.